Gece karanlığında konağın avlusunda hafif bir rüzgar esiyordu. Ela yalnız başına oturmuştu, gün boyu yaşanan acı olaylar zihnini meşgul ediyordu. Birden kapı açıldı ve Ceylan içeri girdi. Yüzünde korku ve endişe vardı. Ceylan kısık sesle dedi ki, Ela, hemen karar vermeliyiz. Emre'yi durdurmak için çok az zamanımız kaldı. Ela xialar silerik yanıtladı. Ama eğer onu durdurmaya kalkarsak sırlarımızı bütün dünyaya yayar. O zaman hepimiz yok oluruz. Bu sırada Emre dışarıda konuşmaları dinliyordu. Yüzünde garip bir huzur vardı. Sanki onların korkuya kapılmasını bekliyordu. Birden Selim içeri girdi ve iki kadına dedi ki, eğer cesaret ederseniz Emre hiçbir şey yapamaz. Onun aleyhine delillerim var. Ela ve Ceylan birbirine şaşkınlıkla baktılar. Ama asıl soru şuydu, Selim'e güvenilir miydi? Çünkü onun geçmişi de temiz değildi. Emre odaya girdi ve alaycı bir gülümsemeyle konuştu. Siz gerçekten beni yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bu oyun bensiz bitmez.
Ortama korku yayıldı.
Ela titreyen bir sesle dedi ki, Emre, eğer gücün sende olduğunu düşünüyorsan unutma, hakikat her zaman en güçlü olandır.
Emre sertçe gülerek yanıtladı.
Öyleyse görelim, hakikat kimi kurtaracak, kimi yok edecek. Hikaye, üç karakterin hayatlarını değiştirecek kararların eşiğinde sona erer. Bir tarafta güç, diğer tarafta sırlar ve üçüncü tarafta ilişkiler. Atılacak bir adım her şeyi değiştirebilir.